Kendi karanlığımızda yüzmenin en acı verici tarafı da kendi öz benliğimizi kaybedip gerçekliğin dışında benliğimizi aramamız ne elzem verici. Dünyada dört buçuk milyar insan sosyal medya kullanıyor ve bunun çoğu farkında olmadan bağımlı. Peki neden bu kadar bağımlıyız? Çünkü her like ve bildirim beynimizde dopamin salgılatıyor. Tıpkı bir ödül gibi. Ancak bu ödüller kısa vadeli. Sürekli ekran başında olmak depresyon, anksiyete ve uyku bozukluklarına neden oluyor. Araştırmalar sosyal medyada geçirilen fazladan her saat için bireylerin yüzde otuz daha fazla mutsuzluk hissettiğini söylüyor. Bunun bir çözümü var mı? Var. Günlük kullanım sürenizi sınırlayın, bildirimlerinizi kapatın ve en önemlisi gerçek hayata dönün. Unutmayın, teknoloji bir araçtır. Sizi esir eden bir zincir değil. Bu sessiz salgına dur demeliyiz, aksi takdirde sonuçları bizi derin bir